doksan beş yılında Japonya bizim Marmara depremi gibi büyük bir yıkım yaşadı. Kobe depremi dedikleri, onların Büyük Hanshin dediği depremde epey büyük bir Japonya'da tahribat, yıkım, ölümler oldu.
Evet.
Ve Japonya bu depremden, bu afetten ders çıkararak, dönüşerek, değişerek yeniden kendini, e, toplumun afet bilinci, farkındalığını, yapısını iyileştirdi. Bugün dünyanın afetlere en dirençli ülkesi oldu.
Evet.
İşte Japonya'yı biz bu anlamda örnek ülke olarak alıyoruz ve diyoruz ki neden biz de Japonya gibi olmayalım? iki bin yirmi bir yılının Mart ayında yedi nokta iki büyüklüğünde bir deprem oldu. Herhangi bir ölüm, yıkım haberi duyduk mu? Yok.
Evet.
Ya bizim hedefimiz de bu. Bunun için dedik ki İzmir yerelinde bir dernek kuralım, bir S T K oluşturalım. Farklı meslek gruplarından insanlarla bir arada çalışalım. Çünkü afetler multidisipliner bir alan. İçerisinde arama kurtarmadan tutun, ilk yardım, sağlık, iş güvenliği, tabii ki yani e, afet hukuku, birçok e, meslek disiplinini bir arada barındıran bir alan.
Elbette. Elbette.
Biz de üyelerimizi farklı meslek gruplarından oluşturduk, çalışma grupları kurduk dernek içerisinde. Bu yönde peyderpey büyüyerek yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Size katılmak isteyen, üye olmak isteyen insanların elbette ki belli özelliklerinin olması gerekiyor. Belli konularda e, eğitimlerinin, bilinçlerinin e, eğitim almış olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Neye göre seçiyorsunuz? Mesela ben geldim diyeceğim ki Servet Bey, ben sizin derneğinizde çalışmak istiyorum. Siz bana ne diyeceksiniz?
Şimdi biz e, derneğimize üye olmak isteyen herkese memnuniyetle kapımız açık. Herkesi üye olarak alabiliriz.
Evet.
Tabii biz e, bir e, hizmet içi eğitim dediğimiz dernek üyelerimize temel afet bilinci eğitimi veriyoruz.
Hı hı.
E, ben zaten afet bilinci eğitmeniyim. Akredite AFAD tarafından sertifikalı eğitmenim. Yine benim gibi arkadaşlarım var.
Evet.
AFAD'dan üyelerimiz var. Diğer kurumlardan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bir iç eğitimden sonra bu arkadaşlarımızın hepsi bu konuda çalışma gruplarında herkes alanına göre. Biz sadece afet bilinci ve farkındalığı değil, aynı zamanda çevre, ekoloji mücadelesi yürüten, bununla ilgili e, bilinç, farkındalık oluşturan da bir derneğiz. Yani çevre e, çalışma grubu, ekoloji çalışma grubu, afet mevzuatı çalışma grubu, afet eğitimleri farkındalık çalışma grubu. Yani farklı çalışma gruplarında herkes kendi yeteneğine, ilgi alanına göre görev alabiliyor. E, ayrıca şunu da söyleyeyim, e, dernek olarak şunu da önemsiyoruz. Yani sadece işte afetleri depremden, jeolojik afetlerden ibaret görmüyoruz.
Evet.
iki bin yirmi bir yılında işte orman yangınları, Karadeniz seller, bunlar hepsi meteorolojik afetlerdi ve e, iklim kriziyle birlikte gelecekte hayatımızı çok daha etkileyecekler. Yani çevre kirliliği iklim krizine, iklim krizi başka afet türlerine, meteorolojik afetlere sebep olan bir döngüye girdik ve belki de gelecekte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Dünya gitgide ısınmaya devam ediyor. Ve bunun için de biz diyoruz ki çevre bilinci ile afet bilinci artık iç içe girdi.
Evet.
Ortak bir noktada birleşti. Hem biz afetlere karşı bilinç, farkındalık hem de çevreye karşı çevreyi koruma, çevre duyarlılığını oluşturmak için de çalışıyoruz. İşte bu anlamda ekoloji ve çevre çalışma grubumuz çevre mühendisi arkadaşlarımızdan tutun, çevreyle ilgili daha önce çalışma yapmış birkaç arkadaşımızla oluşturduk. Bu iki e, kavramı, olguyu, bilinci bir arada götürmek istiyoruz.
Evet.